Dijital olmayan bir duvar saati bakın her saat başı 3 dakika geri kalmaktaymış. Hemen diyorum ki dijital olmayan duvar saati şu şekilde göstereyim. Saatin doğru olduğu bir zamanda ayarlanıyor bakın. Doğru olarak ayarlanan bu saat kaç gün sonra tekrar doğru zamanı gösterir? Doğru olarak 1'e, 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e istediğimiz bir saate ayarlayalım. Atıyorum saat 3'e doğru olarak ayarlamış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, saatin tekrar doğru zamanı göstermesi için ilk geri kalmaya başladığı zamanı tekrar göstermesi gerekir. Yani 12 saatlik bir geri kalma gerekir bunun için. Anlaşıldı mı? Neden 12 saatlik dedik arkadaşlar? Çünkü dijital olmayan duvar saati. Eğer dijital bir saat deseydi 24 saatlik bir geri kalma süresi dememiz gerekirdi. Şimdi 12 saatlik bir geri kalma süresi gerekiyorsa 12 saat 12 çarpı 60'tan 720 dakikadır. Peki sevgili arkadaşlar ne oluyordu? Her saat başı 3 dakika geri kalıyordu. O zaman 720 dakika geri kalabilmesi için bu saatin 720 bölü 3 ne olması lazım sevgili arkadaşlar? 240 saat geçmesi gerekir. Doğru mu? Yani 240 saat sonra tekrar doğru zamanı gösterecek. Peki sevgili arkadaşlar bize saati mi sormuş? Hayır. Kaç gün sonra tekrar doğru zamanı gösterir? Bir gün 24 saat değil miydi? 240 saati bakın. 240 saati 24'e böldüğüm zaman diyorum ki 10 gün sonra bu saat tekrardan doğru zamanı gösterir. Sevgili arkadaşlar dikkat edin bu soruya. Eğer dijital saat deseydi burada ne yapmanız lazımdı? 24 çarpı 60 1440 dakikayı almanız lazımdı. 1440 dakika geri kalacak ki ne olacak arkadaşlar? Doğru göstermiş olacak saat.